Aha geri çıktım
Ya oğlum.
Atla, atla.
vallahi.
Şu oğluşuna söyler misin? Iğlak kırmasın ya. Çok yanlış şeyleri geliyor aklıma.
Ya şu iki yaşın ama iki yaşında bu.
Ya sus bire Murat sen de.
<laughs>
Seninle konuşuyor. Seninle konuşuyor şu an.
Lan. <laughs>
Lan bir inemedim. Amına koyayım bir inemedim.
Ama <laughs> Sabah yine inşallah.
Havada gezinip duruyorum.
<laughs> Abi ya bak mesaj atıp durma.
Bak burada birileri var. Sikti belamı da.
Help!
İner inmez. Al öldüm amına koyayım seni.
Oh be.
Gel lan gel mavi seri yanıma gel.
Ya bir saniye.
İnşallah siz de ölürsünüz. Anında ölün inşallah. Nereye atlayayım salaklar? Söyleyin bir yer.
Salaklar. Aşk ayıp oluyor. <laughs> Ben sana sen şu bir numaraya söyle onu.
Ya ben atlıyorum öylesine bir yere.
<laughs>
Nereye çıkarsa şansıma.
Aşko şimdi harita gözükmüyor burada.
Bomba var ha arkada.
Ay bomba. Geldi biri geldi.
Ay buraya atlamayacağım vazgeçtim. Ya buraya
Yandı bir daha.
Burada boş işine demişim.
atlamayacağım dedim ya. Yeşilli evler var ya oraya atladım ha.
Ya
Ölmem değil mi? <laughs>
Yeşillerle ismi ne aşkım söyle.
Allah bura nereye? Arkada
Kaç. Onu çek kaç direkt.
Ya, valla
Bak şu üç şeyli al gel buraya gel.
I got supplies.
Nereye gidiyorsun?
ya ne bileyim heyecanlandım.
Amına koyayım ya.
biri daha var.
Sakın canım.
Oy oy biri daha var burada ama. Buraya lootlamışlar.
Help!
Aha. Ebesini siktiğim ta tepeden geldi. Orospu çocuğu.
Aşkı bu tarafa gitti adam uçtu.
Marked a location.
Haberin olsun.
Geliyor adam.
Şu duvara vurma bak sıçacak zaten. Şu an vurma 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 ya.
Oynasana bir benden bir.
Aşkı bak ya.
Help!
Lan vursana amına kodumun çocuğu seni. Senin ben ya kit basıyor ya. Kaçtı. Biri daha var.
Gel gel. Gelme gelme.
Sürün işte bana artık.
Bebeğim. Yahu öldür. Adamlar. Lootumu alabiliyorsan lootumu al. Şimdi Seda'yı çağıracağım. Nereden çağırsam? Seda nerede öldü? Nerede öldü?
Bir orospu çocuğu var. <laughs>
Burada da kesin adam var da. Hadi bakalım hayırlısı.
O Allah'ın Murat'a da girecek şimdi.
Bismillah.
Oh canıma değsin. Ölecek şimdi. Ölecek. Öleceksin şimdi. Şimdi seni öldürecekler. Şimdi sana basacaklar, bekle. Oh.
I'm recalling a teammate.
Bebiş gel yanıma. Adam geliyor. Adam geliyor.
Thanks.
Ben nereye atlayabilirim orası hariç?
Adam geliyor. Aşkım yanıma gel, adam var.
Yanına mı geleyim? Yanına mı geleyim?
Gördüm.
Kız sabahtandır
Lan
Çok terse düştüm.
yanıma geldi.
vursana.
Mavi karşıda adam var.
Sakın. Seda. Sakın. Nerede?
Öldürdün herhalde.
Aa, gördüm.
Geldi, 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 sana geldi.
Mermim yok.
Bir tane daha geliyor.
Ananı avradını. Ya abi yapmayın.
Benim de yok. Ben uçacağım o yüzden mavi. Benim silahım da yok.
Ya biri daha var. Kolyemi kıracaksın. Geri zekalı. Dur.
Ha, terbiyesiz çocuğuyla nasıl konuşuyor?
Kolyemi kıracaksın. Ya
Benim en acilinde loot almam lazım.
kız o bot elinden kız.
Hiç silahım yok.
Allah kahretsin. O bot alırdık. Nereye gitti bu?
Bende bir şey yok ya. Bot mod. Kimse yok dibimde. Boşum.
E burada biri daha vardı.
Aa.
Ama gördüm. Aa, çok gerçek.
<coughs>
Ama değil kız. Hadi.
E, e.
Sen mi çalışıyorsun?
Aşkım elimde bir makine var. Görmen lazım. En sevmediğim şey. Silah. Oha Murat hala
Kimse kalmadı. Kimse kalmadığına göre atabiliriz.
e çık o zaman.
Öleceğim Murat ama.
Kim?
Bugün ölmesen yarın öleceğim.
Her canlı ölümü tadacaktır.
Maviş gelin mi yanına?
Yok bebiş ben geldim de mermi lazım ya.
Hiçbir şey yok burada.
Yok.
Buraya. Aha! Aha gelme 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 gelme.
Hı, hı. Seda
<laughs>
Arkamdan
dur dur dur. İçeri gir, içeri gir. Seda içeri gir.
Lan. Ulan bana öleceksin deyip de ölmen.
geliyor. İçerideyim de geliyor.
Abi.
Ayak izi var.
Bir saniye. Bir saniye.
Arkadan gelecek.
Kaldıracağım. Bekle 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 bekle. Geliyor.
Geldi.
Geldi.
Burada solumda, solumda, solumda. Bırak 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 solumda.
Help!
Bırak solumda dedim bak.
Ama ben vurdum ya.
Beni bırak solumda dedim.
Vurdum ben.
Ya
Vurdum. Beni tanıyormuş. Beni tanıyormuş. Nereden tanıyor lan?
Aa, sen de ünlü oldun ha.
Fame. Seni gidi Fame.
Bana diyor tanıyor.
I'm recalling a teammate.
Allah Allah.
Fame ne haber ya?
Kesin sizin.
Murat'a dedim öl geber geber.
Thanks.
Sizin bıçakladıklarınızdan biridir ha.
<laughs> Ya oğlum. Yüce, Yüce Mevlam beni koruyor işte koruyor. Sen daha gel. Ve burada üç x var bak.
I got supplies.
A U K var.
I got supplies.
üç kask var.
I got supplies.
Geber geber Murat.
<clears throat> Şey ya burada M dört var.
I got supplies.
Benimki tümünü açmış lan. Lan benimki tümünü açmış.
Biri var.
Allah kahretmesin millet beni dinledi ya.
<laughs>
Bir oyuncu daha var orada bak. Ben istediğim bölgedeki oyuncuyu çıkıyor.
Ama nerede?
Evet aşkım.
Kocaman, kocaman sarı alan var.
Zaten alan geniş.
Artık bir köşesinde.
Aynen.
<clears throat>
Mid, midin tarafından geliyordur o da.
Böyle iş ya.
Abi ortalıkta gezme vallahi bak.
Tamam beni bırak. Beni diyorum beni bırak.
Şurada birine gidiyor ha.
Gözünü yalan.
Aynen.
Murat gözünü yalan. Hadi bir öl de göreyim seni.
Abi nereye gidiyorsun abi?
Nerede adam? Aha gördüm. <laughs> Ya ananı sikeyim kilimi çaldı. Orospu çocuğu ya. Senin belanı
Murat sana bassalar şuradan ne gülerim ha. Yapmayın ya.
Help!
Anam ağzına tüküreyim arkadaymış.
Aşkım ben...
Bu çocuğu alan dışı geldi.
Aynısı box baba.
Alan dışı. Olabilir ya.
Murat bir tane vuramadın amına koyayım. Bir tane.
Çok kötü tutuyor lan.
Oğlum bak var bak, adamın orada bak var, daha var.
Biri de buradan sıkıyor.
Babacığım burada ortalık karışır ve Murat topuk.
Sağında adam var.
Hadi kardeşim hadi.
Yani sen de
Yolunuz bahtınız açık olsun. Hadi git akla ettirme sen de. <clears throat>
sahtekar Murat hep böyle kazanıyor zaten.
Ses etme kuzum, ses etme.
Ee,
Babalar. Tahminim şimdi bu gavat benim burada olduğumu düşünür ve rush atmaz diye düşünüyorum. Öldür onu Pikachu.
bir sahtekar ya.
Ses etme kuzum.
Edeceğim.
Oğlum ben yokum orada, yokum. Bombalama beni.
Onu in de bassana lan.
Ses etme kuzum. Aman aman.
Ha topuk. Hemen topuk.
Tabii kardeşim hemen topuk.
sekiz x var.
sekiz yok oğlum yok. <clears throat>
Yanlış mı gördüm?
Şey, daha öncesinde hiç gözünün yalağını demiş miydim?
Ben senin o gözünün yalağına sıçayım.
sekiz x mi? Hani?
Bak ya ya. Şurada var mı yok mu görek. Sıçacaklar ağzına senin.
Lan o piç nasıl ölmedi ya?
Onu kaldırdı ha, ben sana diyeyim.
Bak ses var.
Sus sus.
Murat çok yakın ses var.
Sus. Biliyorum. Üst kayamdaydı.
Aşırı yakın.
Aa piç kayada yatıyor bak.
Burada herhalde.
İyi seyret bak. Piç ya nasıl kaçtı ya. üç H S nasıl düşmedi? <clears throat> Şimdi tamam, biri sağımda kayada gördüm onu. Biri de solumda. Kaç saniye var? on yedi saniye, yirmi beş saniye.
Biri benim bu tarafta.
Aa bak biri burada.
Murat. Murat. Bu tarafta bak ses geliyor.
Aha burada oğlum, burada bak, benden izliyor musun? Gözünün ala.
Ben duyuyorum.
Ha burada adam.
Ben de ses duyuyorum.
Tam önündeki kayada işte adam. Ha süper kardeşim.
Ama ben görmedim. Yakınmış.
Tamam sağımdaki.
Seda robot taksi.
Daye miro miro.
Victory belongs to us.
Sedacım.